Deniz Seki, Ayla Çelik, Uğur Arslan ve Yusuf Güney gibi pek çok ünlü ismin kullandığı meridyen terapi yöntemini uygulayan Tamay Fidan'la birlikteyiz.
Meridyen terapi beş bin yıllık kadim bir bilgidir aslında. İbn Sina'dan tutun da Çin tıbbına kadar e, kullanılan, özellikle bedenimizdeki enerjileri dengelemek üzerine yapılan bir terapi yöntemidir. Nasıl yapılırmış daha önce? Akupunktur, e, mıknatıs, ovma, baskı, bir şekilde o kanallar e, dengelenerek oradaki enerjinin aktifleşmesi sağlanırmış. Buradan yola çıkarak bazı teknolojiyle birleşmiş e, yeni sistem hali de var tabii ki.
Güzel geçti. Şu anda kuş, kuş gibiyim. Çok hafifledim. Bunu her hafta yapıyoruz Tamaycığım.
Evet. Meridyen terapi, biraz enerji çalışması.
Evet. Bunun ne demek olduğunu da istersen bilmeyenlere sen anlat.
Ünlülerin neden bu yöntemi tercih ettiğine gelince.
Vücutta önce yorgunluğu atıyor. Ondan sonra e, kronik ağrılar varsa, e, özellikle konser sonrası ya da set sonrası o yorgunluklara birebir olduğu için birçok ünlü sanatçımız bize konser sonrası ve öncesi enerjilerini dengelemek için geliyorlar. Bu kesinlikle tedavi değildir. Tedavi bir iğne, ilaç vesaire hiçbir şey kullanılmıyor. Sadece kadim bir bilginin teknolojiyle birleşmiş hali, yani bedenimizdeki enerji kanallarına frekans vermek, onlara uyarmak amacıyla yapılan, bu da bedenin kendi iyileştirme gücünü aktifleştiriyor. Vücut kendini iyileştirmeye başlıyor. Meridyen aslında e, dünyada nasıl meridyenler varsa bedenimizde de aynı şekilde öyle hatlar var. Bunlar kimisi elimizden başlar koltuk altında biter, kimisi gözümüzden başlar aşağıya kadar hatlar şeklindedir. Çakralarımız nasıl enerji kanalı, şey, enerji merkezleri ise meridyenlerde enerji kanalları olmuş oluyor. Yani bedenimizdeki otobanları, trafiğini dengeliyoruz diyebiliriz.